Şimdi burada tabii ki net bir mesaj var, sizin de söylediğiniz gibi biz buradayız denilen bir mesaj var. Zaten Türkiye aslında en başından beri Suriye meselesinde doğru tarafta duran ülkelerden biri ki o tarafta duran da çok az ülke var biliyorsunuz. Şimdi uluslararası çevreler de aslında bu değişim sürecinde Türkiye'nin aslında en büyük kazananlardan biri olduğunu da değerlendiriyor. Şimdi tabii buradaki bu görüntü bizim yani göğsümüzü kabartıyor. Suriye de elbette ki bu görüntüden çok memnun ama rahatsız olan taraflar kimler? Biraz onu da konuşmak isterim.
Tabii söyledik, devam edeyim. Burada bu görüntüden bir kere İsrail son derece e, tedirgin olacak. E, Amerika tedirgin olacak. Amerika tedirgin olacak. E, bakın İran son derece tedirgin olacak. Onu da söyleyelim. Son derece tedirgin olacak. E, Körfez'den tedirgin olacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Ama e, bu, bu saydığım ülkeler çok tedirgin olacaklardır. E, fakat tedirgin olmalarına lüzum yoktur. Herkes hakkına razı olursa hiçbir sorun olmaz. Hı. Neyi kastederek söylüyor? Ee, Suriye Suriye olarak kalsın diyen bir tane ülke kaldı, Türkiye. Yani Suriye Suriye olarak kalsın. Evet. Ve Suriye'deki e, yeni devletin inşasını Suriyeliler yapsın diyen tek ülke. Suriyeliler yapsın diyorsun. Bakın bizim e, terör örgütü listesinin başında olan e, P K K'nın Suriye koluyla ilgili e, Sayın Fidan Doha'da da söyledi, e, geldi Ankara'da söyledi. Muhataplarına sürekli söylüyor. Bir cümlesi var. Ne o? E, dışarıdan gelip e, S D G'yi yönetenler çıkıp gitsinler diyor. E, bizim Suriye'nin Kürtleriyle bir problemimiz yok diyor. E, meclisteki e, o bütçe görüşmelerinde ne dedi dön, dön demlerin sırasına? Siz dedi Suriye deyince aklınıza Kürtler, Kürtler deyince sadece aklına P K K geliyor. Suriye'nin bir gelenine bir bakın. Ne kastediyor? Bu memleket Suriye, Bilad-ı Şam bir kısmıyla e, Sünni Araplar, Nusayriler, Alevi yani Nusayri, Arap Alevisi denen Nusayriler, Kürtler, Ezidiler, Türkmenler, Türkmenler, Dürziler. Şu anda Dürzi bölgesini işgal ediyor İsrail biliyorsunuz aşağıda. Dürziler, e, Keldaniler. Ya o, o, o belde öyle ilginç bir yer ki Suriye toprağından bahsediyorum. Şam'ın hemen yakınlarında kuzey kuzeydoğu e, taraf yok. Çok özür dilerim. E, Güneydoğu tarafında Malula diye bir kent var. Malula.
Evet.
Ya mabetler şehri.
Küçücük bir kasaba. Ama her taraf şapel ve e, kilise. Araplar Aramice konuşuyorlar. Hazreti İsa Efendimiz'in dilini konuşuyorlar. Aramice dua ediyorlar. Onlar da duracak. Emeviye Camii dedik. Bak, İslam dünyasının başkentlerinden birisinden bahsediyoruz. İslam hilafetinin Emevilerde olduğu dönemde başkentlik yapmış bir şehirden bahsediyoruz. Bakın İslam dünyası açısından. Hristiyanlar açısından söylüyorum. Çok önemli bir şey söyledim yine. Yani Malula diye bir şehir var. Sen Takla diye bir e, Roma zulmünden kaçmış bir e, kadın e, müminin e, kurduğu bir şehirden bahsediyoruz. Bak onlar orada duruyor. E, Türkmenler, Türkmen Dağı orada duruyor işte. Türkmen Dağı orada duruyor. E, Karakozak.
Evet.
Yani konuşmuştuk. Süleyman Şah nereden geldi? Süle- Ertuğrul Gazi nereden çıkıp geldi? Osmanlı'yı kurdu. Suriye'den çıkıp geldi. Suriye'den Gaziantep'e girdiler de geldiler. Aynı zamanda Türk yurdu, Türkmen yurdu. Bakın Arapların, Türklerin, Türkmenlerin, aynı zamanda Kürtlerin Şam'da hemen yanında muhtemelen gitmiştir, görüntüsü yoktur. Hemen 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 şu sağ tarafta yürüse gidecek, gitmiştir de Selahaddin Eyyubi'nin türbesi orada. Selahaddin Eyyubi kim? Selahaddin Eyyubi, bak Eyyubilerin işte Selahaddin Eyyubi Kudüs'ün Fatihi, Kürt, Kürt.
Evet.
Yani şimdi böyle bakınca e, soruya dönüyorum. Türkiye diyor ki Suriye Suriyelilerin ve Suriye Suriyeliler inşa etsin, biz de yanlarındayız. Herkes hakkına razı olacak dedim ya, o zaman rahat ederler.
Evet.
İran elini ayağını çekecek. O direniş hattı efendim Şii Hilali, dur ya. Dur. Çekecek. Irak elini çekecek ki İran yani gücü yok. Gücü kalmadı işte. Haşdi Şabi falan kastediyor. Çekecek. İsrail çekecek. Yani arz-ı mevhut diye yanıp tutuşan İsrail elini ayağını çekecek. Herkes kendi hakkına sahip çıkacak. Sa- e, razı olacak.
Evet.
Çekecek. Dolayısıyla Türkiye'de, Türkiye ne dedi? Terör belası bertaraf olsun. Bizim bir karış topraklarında yer, gözümüz yok. Ama bir tane yerde gözümüz var. Orası çünkü bizim. Uluslararası kanunla da bizim. Süleyman Şah Saygı Karakolu Türk vatanıdır. Türk vatanı. Bu e, uluslararası anlaşmalarla tescillenmiş Türk vatanı. Neyi kastediyorum? Caber Kalesi e, e, eteklerinde toprağa verilmiş olan atalarımızdan Süleyman Şah ve e, iki tane e, askerinin e, naaşları, naaşları e, Büyük e, Fırat'ın üzerinde büyük baraj e, kurulurken taşındılar. Nereye? Saygı Karakolu yine Fırat kıyısına, Yarımada'ya. Orayı D A E Ş belası geliyor diyerek iki bin on beşte biz taşıdık. Bir şekilde taşındı. Suriye eşmesine, hala Suriye toprağıdır. Biz kendi toprağımız olan Suriye'nin içerisinde, Suriye sınırları içerisindeki bir tek hak iddia ediyoruz. O da, o da, o da Süleyman Şah Saygı Karakolu'nun olduğu öz vatanımız, toprağımız. Orası bizim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.